Dünya genelinde enerji konusunda büyük bir dönüşüm içerisinde olduğunu biliyoruz. Bu dönüşüm eski fosil kaynaklardan, fosil bazlı kaynaklardan yenilenebilir enerji kaynaklarına doğru değişim oluyor. Bu değişimde tabii Türkiye'nin de bu değişim açısından olumlu etkileneceğini düşünüyoruz. Çünkü biz yenilenebilir enerji kaynaklar konusunda daha zengin ülkeyiz. Görece konuşuyoruz tabii diğer ülkelere göre. Dolayısıyla bunu fırsata dönüştürebileceğimiz potansiyelimiz var. Bunun da dönüşebileceğini düşünüyorum. Bu tür çalıştaylar bu konuda da çok olumlu katkılar sunacaktır. Çok önemli bir yatırım olduğunu düşünüyorum. Çünkü enerji depolama konusu hem büyük ölçekte yenilenebilir enerjinin bu süreklilik arz etmeyen yapısal karakteri nedeniyle önemli. Hem de günlük hayatta kullandığımız bütün elektronik cihazlarda, taşınabilir elektronik cihazlardaki enerji depolama konusu açısından da önemli. Bu noktada önemli bir girişim olduğunu düşünüyorum. Bu girişimin daha sonra geliştirilerek daha farklı boyutlarda, çeşitlilikte ve farklı teknolojilerle tekrar daha da kapasite olarak da teknik anlamda da gelişeceğini düşünüyorum. Ona olumlu buluyorum genel olarak. Bu yeşil enerji konusu tabii bazı fosil kaynaklarla kaynaklanan bazı problemler olduğunu biliyoruz. Bu noktada bu geçişin önemli bir itici kuvveti oldu. İşte petrol kaynaklarına her ülkenin ulaşımı olmaması, petrol kaynaklarında petrol tabanlı kaynakları kullanırken ürettiğimiz karbondioksit ve küresel ısınma etkisi bu noktada önemli bir itici güç. Bu itici güçle beraber artık yenilenebilir enerji kaynaklarına doğru bir geçiş söz konusu. Bunu hızlanarak devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü iklim krizi geldiğimiz noktada yavaş yavaş etkilerini daha sert olarak göstermeye başladı. Bu etkileri azaltmak ve geri dönüşülemez noktalara evrilmemek açısından bu yatırımlar artacaktır. Bununla ilgili tabii ülkelerin verdiği taahhütler var. Türkiye içerisinde de iki bin yirmi taahhütlerimiz vardı. Şimdi iki bin elli üç taahhütlerimiz var. Bu iki bin elli iki bin yüz yılları arasında artık karbon nötr bir enerji altyapısına doğru ilerlediğimizi düşünüyorum. Bu noktada da bu tür teknolojiler, enerji, hem yenilenebilir enerji kaynakları, hem enerji depolama konusundaki teknolojiler gelişerek büyüyecektir.